Şimdi X kuşağı, Y kuşağı ve Z kuşağında en çok tüketilen şeylerle alakalı bir sonuçlar var. Şöyle diyor. Y kuşağına geldiği zaman döner, pide, lahmacun, simit, gözleme, börek, dürüm, köfte, yahni, tandır, kebap, pastırma, sucuk.
O Çakır Y kuşağısın sen.
Abi direkt ben Y kuşağıyım ya o zaman. Bu nedir ya?
Pastırma, sucuk ve e, peynir, zeytin ve bazı sakatatlar.
Abi şöyle işte bak, Y kuşağında yavaş yavaş Anadolu'ya giriyor doğudan.
Vallahi oldu.
Kebaplar şeyler, hani yeşillikler, zeytin meytin de hafif böyle Ege'ye doğru göz kırpıyor.
Ben merak ettim. Z peki nasıl abi?
Hazır, pratik ve fast food tarzı besleniyorlarmış. Aperatif olarak çiğ köfte tercih sebepleri diyor. Kahvaltıyı genellikle atlıyorlarmış. E, süt ürünlerini çok tercih etmiyorlar. Daha çok gazlı, asitli ve şekerli içecekler. Waffle, donat, künefe. Demek ki abi bu adamlar bunu yapıyorsa ve daha sağlıklılarsa dediğiniz gibi o zaman doğru olan bu.
Yani büyük göç Ortaköy'e ulaştığı zaman Z'ye dönüşüyor direkt.
<laughs> Ortaköy'ün olayı o çünkü doğru.
Aa, da va- waffle, kumpir, Fanta yani.
Fanta yanında waffle yedim abi. Eyvallah.
Orası öyle yani.